Yağmur Sergen'le söyleşimizin ikinci kısmına başlayacağız şimdi. Kendisini yayına bekliyorum, evet. İnşallah bağlamayı başaracağız. Evet, bağlandık. Güzel oldu. Tek seferde.
Evet. Tek seferde ben de anlamadım.
Telefonla ilgili. <laughs> Az önce telefonla ilgiliydi o zaman o problem. Çünkü e, bayağı, bayağı bir sorun yaşadık.
Herhalde evet.
E, ayıp oldu insanlara da, yapacak bir şey yok şu anda.
Evet, kusura bakmayın ne olur, o benden kaynaklı bir durum oldu. Aslında kabul de ettim.
Yok, estağfurullah.
Ben de sordum aslında hani e, ama olmadı gerçekten.
Evet evet.
Bir sıkıntı oldu yani.
E, olsun. Çok güzel seyrediyoruz. Çok güzel oluyor. Ben şey sormuştum. E, seslendirmeden arkadaşlar, e, bu işi yapmak isteyen arkadaşlar para kazanabilir mi? E, ve ek bir iş yapmalarına gerek kalır mı? Öyle söyleyeyim.
E, zaman kazanmak için şey derler ya. Öncelikle bu soruyu bana sorduğunuz için çok teşekkür ederim.
<laughs> E, demek yani vazifemiz.
<laughs>
<laughs>
Aman efendim estağfurullah, çok teşekkür ederim. Ee, yani evet zor. Gerçekten zor. Ee, keşke e, yurt dışındaki şartlar geçerli olsa, bir telif hakkı söz konusu olsa, e, o zaman muhtemelen sadece bu işi yaparak, bu, bu zevkli, bu çok güzel işi yaparak e, muhtemelen geçinebilirsiniz. Hatta belli bir süre yaparak e, hayatınızın sonuna kadar belki, hatta belki çocuklarınıza kalacak şekilde telif olsa böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama e, maalesef seslendirmede böyle bir e, durum söz konusu değil. E, çalışmak durumundasınız. <clears throat> Mesela Ankara'da çok daha zor bir durum. E, sadece seslendirme yaparak e, ev geçindirmek demeyeyim ama yani belli bir standart ve üstünde e, hayatını idame ettirebilmek çok kolay bir şey değil. E, Levent de söyledi. Çok e, yani çok yüksek paralar demeyeyim yani hani çok yüksek paralar ben e, şey yapmak istemiyorum ama e, belki çok ederinin biraz daha altında bir e, piyasası var. E, seslendirme aslında bir e, aynı zamanda elbette ki her sanat dalında olduğu gibi bir yetenek olması gerekiyor. Yetenek olmadığı zaman e, zor, çok zor bir şey. E, başarılı olmak.
Bu yetenek oyunculuk, oyunculuk yeteneğinden bahsediyorsunuz değil mi?
E, aslında şöyle bir şey tabii,
Ya da ek olarak bir şey söyleyebilir miyiz ona?
aslında şöyle bir şey, oyunculuk yeteneği yani e, Çok yetenekli oyuncular çok muhteşem e, dublajlar yapıyorlar. İşte Çetin Tekindor, Özlem Ersönmez, şu an benim aklıma gelenler. E, e, oyunculuk çok büyük bir artı. Elbette ki bunu kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle çok çok doğru.
Haluk Bilginer benim de aklıma gelen.
Oyunculuk çok büyük bir artı. O duyguyu verebilmek çok e, kıymetli bir şey. E, fakat oyuncu olmayıp da yine de çok güzel seslendirme e, yapanlar var. E, bu da olabiliyor. E, ama tabii ki oyunculuk da bir artı. Yani babam bunu dinlerse bana çok kızar. O yüzden bunu söylemek <laughs> zorundayım dermişim. E, ama e, illa da oyuncu olmak zorunda değilsiniz diye düşünüyorum ben acizane. E, fakat bir e, tecrübe işi aslında seslendirme. Diksiyonunuzun düzgün olması gerekiyor. E, bu işi sevmeniz e, gerekiyor. Eskiden mesela T R T'de e, seslendirme yönetmeninin böyle geniş odaları olur T R T'de. E, onun orada işte yanında sesçisi olur, sesçi arkadaşımız olur. Arka tarafında da en az dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sandalye olur. Kayıt başlarken genellikle o sandalyeler boştur. Fakat kayıt ilerledikçe işte e, takıldığınız bir şey oldu. Reji odasına döndünüz ki hop arkası tribün gibi olmuştur. E, seslendirme yapabilmek için gerçekten e, seslendirmeyi izlemeniz gerekiyor. Bunu görmeniz gerekiyor. Uzun süre izlemeniz gerekiyor. E, e, Levent de söyledi. Mesela böyle küçük rollerle başlarsınız. Hep şey gibi düşünülür diye düşünüyorum yani. E, işte biri orada başrol konuşuyor. İşte biri e, yardımcı rol konuşuyor. İşte biri girecek, e, böyle kısa bir cümle sarf edecek. İşte hanımefendi sizi bekliyorlar. Öyle mi? Teşekkür ederim diyecek, bitecek falan. E, bu küçük cümleyi sarf edebilmek aslında çok kolay bir şey değil gerçekten. E, çünkü şimdi orada başrol konuşanlar artık belli bir e, filmin belli bir bölümüne gelmişler, dizinin ya da e, başında tanımışlar karakterleri. Artık oturmuş, nasıl konuştuklarını görmüşler. Çeviri nasıl gidiyor, kısa mı, uzun mu çeviri ya da çeviri hani cuk, cuk mu oturuyor. E, ona göre artık o ritmi yakalamışlar. E, dışarıdan biri geliyor. İşte zaten kayıt kesiliyor mesela onun için. Tam böyle kayıt akarken e, bekliyorsunuz. İşte biri geliyor. O zaten böyle bir ilk girince böyle bir bakıyor ki herkes, gözler ona bakıyor. O biraz önce herkesi seyretmiş zaten. Onlar bunlar bayağı iyi yapıyor diyor. Geliyor mikrofonun başına, işte kulaklığını takıyor. Onun çok kısa bir süresi var. Hemen kulaklığını takacak. İşte nereden ses geldiğine bakacak. Mikrofonu açısını ayarlayacak. Teksti elinde, Hangi sahneden tam o ucu ucuna mı girecek, biraz daha geriden mi alacaklar? E, zaten o ortama girdiği için heyecanlı. E, o cümleyi söyleyecek. Genellikle o cümle de, de bir iki kere takılınır. Takılınca böyle bir hafifçe böyle bir bakılır yandan. E, o çok stresli bir şeydir. O çok zor bir şeydir. E, Levent biraz önce söyledi, onu dinlerken aklıma geldi de. E, yani ne var canım, adamlar kırk sayfa metin konuşuyor. Sen girdin küçücük üç cümleyi edemedin mi filan gibi bir durum da oluyor ama gerçekten onu onu söyleyebilmek, o arada onu hiç takılmadan o filmin duygusuyla verebilmek çok kolay bir şey değil aslında.
Değil.
Ee, işte böyle böyle rollerle başlayacaksınız. Ee, bu heyecanı yenmek lazım. Ee, yani kolay bir şey değil aslında seslendirme sanatçısı olabilmek. Eskiden bence e, daha kolaydı. Şu anda mesela İstanbul'daki gibi e, tek başınıza stüdyoya giriyorsunuz. Karşıdan o duyguyu alamıyorsunuz. Daha önceden bu işi yapmadıysanız, o tulum kayıtlarla girmediyseniz, o duyguyu karşıdan alıp konuşmadıysanız, doğrudan sadece stüdyoya girip o duyguyu verebilmek kolay bir şey değil, zor bir şey. E, tecrübe olması lazım. Uzun süre bu işi yapmanız lazım, yapmış olmanız, çok iyi seyretmiş olmanız lazım. E, yani kolay bir iş değil aslında. Hani e,
Evet, kesinlikle katılıyorum. Yani bu konuda şöyle şunu soracaktım. Aslında kariyer hedefleyen insanlara e, tavsiyeniz.
hı hı.
E, bu e, stüdyolara gidemiyorlar. E, ustalarla falan yani hemhal olamıyorlar.
Evet, çok doğru, çok doğru.
Öyle söyleyeyim. E, siz bu konuda şanslı şanslısınız. Hani hiçbir stüdyoya gidemeseniz bile hani aile efradından e, bir avantajınız vardı ama e, bunun haricinde bu arkadaşlar e, ne yapması lazım bu insanların? Yani e, bir şekilde e, bu işi yapmak istiyorlarsa e, kesinlikle e, hani stüdyolara gitmeleri gerekiyor ya da işte ustalarla e, hani konuşmaları, onları konuşmalarını dinlemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Kendilerini nasıl geliştirecek bu insanlar?
Hı hı.
Ne yapmaları lazım?
E, ne yapmaları lazım? Dediğiniz gibi diksiyonun düzgün olması gerekiyor aslında. Bunun için kurslar var.
Çok büyük bir problem.
Efendim?
Bu çok büyük bir problem aslında Türkiye'de diksiyonun e, düzgün olmaması.
Evet.
Bu e, haber e, burada hep konuşurken söylüyoruz. Haber spikerlerine varıncaya kadar normal işte e, sokaktaki vatandaşa kadar hepsi e, yani diksiyon konusunda büyük problem yaşıyor ve diksiyona dikkat edip e, bunu hani şeye dil bilgisine ya da ne bileyim işte e, imla kuralları yazarken de e, konuşurken de diksiyona dikkat edip onları uyaran insanlara da şöyle bir, bir bakış atıyorlar.
Hı hı.
Yani çok biliyorsun bak.
Evet, değil mi?
E, ben aslında çok ya da işte bunu uyaran insan çok bilmiyor. Sen az biliyorsun. E, keşke o <laughs> seviyeye gelse. Diksiyon evet büyük bir problem. E, hala seslendirmelerde falan da o şekilde. E, duyuyoruz yani bu şekilde çıkıyor.
Evet, bazı hataları duyuyoruz gerçekten. Ee, ama diksiyonunuz düzgün değilse hani bunu düzgün hale getirmeden seslendirme e, muhtemelen zaten izin verilmez diye düşünüyorum ama e, kişinin kendini de bilip e, önce diksiyonumu düzelteyim, ondan sonra e, bu işe bir e, girişeyim, bu işin eğitimini alayım. Eğitimi de e, bizim zamanımızda dediğim gibi işte T R T'ye genellikle e, bu iş T R T'de aslında öğrenilmezdi. Özel stüdyolar vardı mesela Ankara'da da işte Biki'dir, Promay'dır filan. E, orada böyle çok daha elbette ki e, fazla kayıtlar vardı. E, orada tecrübeyi edinen insanlar arasından ya şöyle biri var, güzel konuşuyor, güzel aslında işler çıkarıyor. O zaman o T R T'ye çağrılırdı mesela. Ee, böyle olurdu. Yani o eğitim kısmını, o tecrübe kısmını aslında genellikle e, özel stüdyolarda elde ederdi e, sanatçılar. O belli bir e, aşama, mesela belli bir aşamaya gelirse T R T onu çağırırdı. T R T seslendirmesinin kalitesi hep her zaman bütün özel e, kanalların şeyinden üstün olmuştur. Her zaman. E, öyle de devam edecektir muhtemelen.
Evet.
E, bu öyleydi ama şu anda çok öyle bir şans e, olmadığını düşünüyorum. O yüzden böyle seslendirme eğitimi veren e, şeyler var, kurslar var. E, mesela Levent de e, hocalık yapıyor. Bunlar önemli. E, çünkü artık e, ilk girdiğinizde mesela kayda işte ya mikrofona bak şöyle bir açı ver, şöyle yap diyecek kimse olmayacak. Olmuyor genellikle yanınızda. O yüzden bunu bilerek oraya gidiyor olmanız lazım. Ee, öncelikle diksiyonunuz düzgün olacak. Ee, seslendirmenin tekniğini bileceksiniz. Tekniğine vakıf olacaksınız. Ee, ondan sonra o tabii duygu çok önemli. Mesela çok kıymetli e, spikerler var. Fakat e, onların aldığı eğitimde o duyguyu törpülemesi öğretildiği için e, müthiş bir spiker, müthiş konuşuyor, ses tonu harika ama bir filmde e, dinliyorsunuz. Yani e, böyle arkadan işte televizyon açıkmış gibi bir ses. Oysa ki o müthiş bir duygu olması lazım. O duyguyu veremediğiniz zaman e, zaten seyreden de diyor ki burada hmm, yani Allah Allah bir, bir sıkıntı olmuş bir, e, diyor. E, bu da çok önemli. Yani sadece diksiyonum düzgün o zaman ben bu işi yaparımla da olmuyor. O duygu olması lazım. Bir de tekniğini bilmek, öğrenmek, öğrenmiş olmak, bunu denemiş olmak gerekiyor. E, ama ondan sonra e, Elbette ki yetenekle de alakalı ama kişi kendini bol bol dinleyeceksiniz mesela. Seslendirme yaptınız. E, seslendirmeyi yaptım, bitti, tamam. Yayınlanır demeyeceksiniz. Onu dinleyeceksiniz. Çünkü dinleyip diyeceksiniz ki aa ben niye öyle demişim? Bak bu vurgu, ah vurguyu şöyle yapsaydım. Şu daha iyi olurdu. Bunu dinledikçe aslında kendinizi geliştireceksiniz. Ee, yani çok böyle kısa bir süreç değil aslında seslendirme yapabilmek. Çok kıymetli, çok yetenekli insanlar var. Ee, işte o tecrübeyle birleşince aslında neden olmasın? Ee, ama işte bundan hani para kazanayım ve e, çok güzel bir hayatım olsun, çok rahat geçineyim. E, kolay bir şey değil gerçekten. Ülkemizde kolay bir şey değil maalesef.
Anladım. Bir de şey var, e, galiba bir sendika kuruldu e, seslendirme hakları için.
Evet.
Yani bu sendika inşallah haklarını alır. Yani bizim misyonumuz da açıkçası benim bu e, hesabı açarken işte bu kim seslendirdiği oluştururken aslında böyle bir misyon edinmeye çalışmıştım.
Hı.
E, ben e, çok e, açıkçası hani yapamam ben bu işi.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Yani bu yapamam dediğim kendime böyle bir e, kısıtlama koymadım ama e, hani şey yok.
Estağfurullah.
E, aşk olmayınca meşk olmuyor. Seslendirme sanatçılarını seviyorum.
Estağfurullah.
Seslendirme işini seviyorum ama ben bir meslek olarak ya da bir mikrofona konuşma e, şeklinde bunu yapamam. E, ve yapan insana da dediğim gibi çok seviyor ve saygı duyuyorum ve bunların gerçekten hak ettikleri e, diğer oyuncular kadar, seslendirdikleri kişiler kadar değer hak ettiklerini, belki daha fazla hak ettiklerini düşünüyorum. Bu hesabı açıp or- buradan paylaşımlar e, yapmamın sebebi de e, öz olarak buydu. Fakat e, bunu e, belli bir noktaya kadar e, en azından bu misyonu yerine getirdiğimi düşünüyorum. Çünkü dört sene olacak bu Temmuz, işte bir iki hafta sonra tam dört sene olacak. E, bu e, senenin başından itibaren de e, çeşitli yerlerle, çeşitli kişilerle bunları paylaştım ve e, görüşmeler de yaptık. İnşallah sağlıklı neticeler alacağız bu konuda.
İnşallah.
E, bu e, bana sürekli videolar gönderiliyor, e, sürekli bir şeyler e, gönderiliyor ve ben bunu nasıl sesimi duyurabilirim, ne yapabilirim? E, şimdi benim size sormaktaki maksadım da buydu. E, şimdi seslendirme eğitim veren kurslar var diyorsunuz. Tamam, güzel.
Evet.
E, bunlara gidecek arkadaşlar. İşte bundan sonrası için e, gitti kursa, eğitim aldı. Ondan sonrası için neler yapabilir?
Hı hı.
Çünkü her zaman e, kurstaki hocasına erişemeyebilir. Yani ona ulaşamayabilir.
Tabii ki.
Ondan sonra artık kendisini geliştirmesi için neler yapabilir e, şeklinde. E, benim aslında yayınları yapmaktaki maksadım ya da işte buradan yeni sesler e, çıkmasını istemekteki maksadım biraz da bu. E, bu sektöre e, eğer saygı duyup seviyorsak bu sektöre de yeni insanlar kazandırmalıyız diye düşünüyorum. E, böyle bir misyon edindim. E, bu konuda e, yani yardımcı olacak herkesle de paylaşacağım bu konuyu. <laughs> Özellikle bahsettiğiniz o kurslar, kurslarla bunları e, paylaşıp e, faydalı olmaları adına. Yani bir yetenek varsa eğer, ben çünkü bilemem bunu, e, ya varsa yok olmaması adına.
Hı hı.
E, ve bu sektörde bir sürü ihtiyaç oluyor. Sadece var olanlarla yürümüyor.
İlla ki.
Yeni seslere muhakkak ihtiyaç oluyor. E, onların da en azından e, sektörde yer edinmesi adına e, bir misyon edindik. E, umarım bunu e, gerçekleştireceğiz. E, nihayete erdi.
Çok teşekkür ederiz inşallah. İnşallah.
E, ben yayına katıldığınız için, beni kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda geçen <laughs> gece yarısı göndermişsiniz videoyu, ya zahmet etmişsiniz.
Rica ederim.
Hakikaten çok teşekkür ederim.
Öyle yok, estağfurullah. Ben geciktim. Hatta stüdyodaydım işte.
Ben sabah gördüm onu zaten. Evet. Hı hı.
Ee, biliyorum altı, hatta altı yirmi yedide mi mesaj, öyle bir şeydi herhalde.
Altı buçuk falan. Evet.
Ben aslında gündüz de e, İ S F'deydim. Rafadan Tayfa'nın e, böyle bir, e, bir iki bölümü vardı. İşte Nida'sı vardı. Onların kaydını yapıyorduk. E, orada aklıma geldi. Dur dedim, burada hem de e, Levent de orada almış aslında. Bizim İ S F'de almış yine.
Evet.
Mikrofon başında olunca daha hoş oluyor, güzel oluyor. Öyle yapayım dedim. Sonra bir başka bir koşuşturma oldu. Bir şeyler oldu. Unuttum. Eve geldim. Dedim ki hemen almamız lazım. Çocuklar yattı. Eşimden rica ettim. Dedim ki ne olur hemen şöyle bir şey kaydedelim. E, mahcubum zaten size.
Yok, estağfurullah.
E, e,
Ee, yani bu ekstra bir şeydi. Aslında ben bunu hani çok böyle utana sıkıla isteyecektim. Ee, Levent Bey, Levent Bey kendisi söyledi.
estağfurullah efendim.
Ben dedi işte istersen sana böyle bir şey de gönderirim. Şimdi kendisi yayıncılık yaptığı için, sunuculuk yaptığı için e, bu halden anlıyor.
Kesin.
E, biraz böyle utana sıkıla bir söyledim ama e, sağ olsun yani lütfetti, gönderdi. Çok teşekkür ediyorum e, ikinize de.
Aman efendim, estağfurullah, estağfurullah. Mutlulukla, seve seve.
E, kesinlikle şimdi bu paylaşımlar falan da çok e, izlenecek. E, siz de takip edeceksinizdir. E, tekrarında muhakkak e, şey e, birebir e, röportaj içinde Ankara'ya e, geleceğiz inşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Bir müsait bir zaman.
Çok mutlu oluruz. Çok mutlu oluruz. İnşallah e, bizim stüdyolarda İsmail Bey e, çok şeydir zaten. E, çok sever. E, böyle bir şey olursa e, hep beraber bizim çok kıymetli e, diğer sanatçı arkadaşlarımız da e, keşke onlar da olsaydı. Hep beraber konuşabilseydik. E,
Ben açıkçası öyle bir organizasyon yapmayı istiyordum. Sadece işte e, hani dedim hiç olmuyorsa Hayri ile Kamil'i karşılıklı olmadı hani e, istiyordum hani dört altı arkadaşı falan hepsini bir arada olsaydı çok güzel olurdu.
çok evet, evet, evet.
E, sağlık olsun. Böylesi de güzelmiş. Bir de Şirin Hanım'ı aslında ben almak istiyorum. Akın'ı seslendiren e, bir de oyunculuk yönü de çok fazla.
Hı hı. Hı hı.
Hem bir de e, Nusret Bey'le de e, beraber olabilirdi belki.
Çok.
Hani öyle bir düşündüm ama Nusret Bey'in ayağına gitmek lazım. Böyle olmaz. <laughs> O <laughs> yani o şey Tabii.
<laughs> Nusret abi duayen tabii ki.
E, yani o olabilirdi ama Şirin Hanım sosyal medyada çok aktif. E, maşallah takipçisi falan da var. Çok da tanınıyor, biliniyor.
Evet.
E, ben biraz daha çok merak edilen hani Kamil ve işte Hayri'yi e, yayına çıkarır mısınız falan diye geliyordu paylaşımlardan sonra.
Hı hı.
E, biraz da o yüzden e, çıkartmak istedim. Yani sizinle yayın yapmak istedim. Kırmadınız. Tekrar teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ee, çok güzeldi.
E, benim, sor- benim soracaklarım bitti.
Çok teşekkür ederim.
Siz arkadaşlara bir şey söylemek ister misiniz? Bu videoyu çünkü paylaşacağım e, yine. E, şu an izleyenlerden.
<laughs> Öyle mi?
Herkese tabii tabii.
Paylaşacak mısınız?
<laughs> Ka- Kamil'le veda edebiliriz.
<laughs> Şey olur ya.
Hayri'yle veda etmiştik Levent Bey'le. Siz de Kamil'le
Hayriyle, evet. Çok güzel bir vedaydı. Ben onu hatırlıyorum. Ee, bağlanmaya <laughs> çalışıyordum filan o sırada.
Evet.
Başaramamıştım. Ee, ne diyelim? Çok öncelikle ben de size çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle klasik şey olur ya, efendim hayır biz teşekkür ederiz. Hayır hayır asıl ben teşekkür ederim diye. Çok teşekkür ederim.
En çok ben teşekkür edeceğim. Evet.
<laughs> O zaman tamam. Hani sen kapat, hayır ben kapat, sen kapat falan.
Evet.
<laughs> Ee, çok güzeldi gerçekten. Çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir etkileşim için, böyle bir canlı yayın için. Ee, sizin ayrıca seslendirmeye yaptığınız katkı için de hem seslendirme sanatçılarının daha iyi tanınması, bilinmesi, hem de dediğiniz gibi işte sendikasıdır, çeşitli hakların alınması inşallah açısından da çok teşekkür ediyorum. Diğer kıymetli arkadaşlarım adına da çok teşekkür ediyorum. Efendim biz inşallah sürçülisan ettiysek affola. Herkes sevsin, beğensin. Valla hoşuna gidiyordur inşallah bütün arkadaşlarında. E, acizane Kamil'i konuşmaya çalışıyorum. Sedat abi, şimdilik hoşça kal. Görüşmek üzere. Benim çünkü artık yatmam lazım. <laughs> Ben tabii küçük olduğum için efendim bu saatte yatmam lazım.
Sabah sabah bakkalın açılması lazım.
E,
Evet.
efendim sabah e, ekmektir, süttür, gazetedir, bunlar çok erken geliyor. O yüzden Sedat abicim şimdi şimdilik görüşmek üzere. Ama Hayri, Mert, Akın hep beraber inşallah bir araya geliriz. Güzel güzel sohbetler ederiz. Seni de muhakkak Ankara'ya bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah. Kesin geleceğim. Ee, şey olsun. Buraya sözleşmiş olalım. Şu süreç biraz e, hafiflesin.
Mutlaka. İnşallah.
E, muhakkak muhakkak geleceğim. Çok teşekkürler. Ee, görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz. Görüşmek üzere. Sağ olunuz size de.
E- eşinize de selamlar. Bu arada izliyor zaten.
Aleykümselam. İzliyor. Evet. Ta- takip ediyorum. Evet.
Evet, saygılar. <laughs> Saygılar.
Görüşmek üzere. Bizden de efendim. Çok teşekkürler. Sağ olunuz.
İyi akşamlar.
Sağ olun.